Ata İttifakı adayı Sinan Oğan'ın milliyetçi aday olarak yüzde beş nokta yirmi sekiz oranında bir oy elde etmesi milliyetçi oyların yükselişi olarak yorumlandı. Peki milliyetçi oylar neden arttı? Milliyetçi oylardaki artış için Şahsuvaroğlu şöyle dedi.
Türk milliyetçiliğinin eğer ülke üzerinde bir beka sorunu, bir tehdit algısı olduğunda ne yapacağı belli olmaz hakikaten. O yüzden on, o raddeye varmadan mutlaka siyasetçilerin akıllarını başlarına devşirip çözmeleri lazım.
Şimdi o zamanda mıyız? Bu milliyetçi oyların yükselmesi nedeni bu mu?
Evet, budur.
Şahsuvaroğlu, Politik Adam programının moderatörü Fehmi Çalmuk'un "Devlet Bey yuvanıza dönün çağrısı yapar mı?" sorusuna çarpıcı bir cevap verdi.
Türkeş gelse, mezarından kalksa M H P'de genel başkan olamaz. E, Muhsin Bey de kalksa gelse B B P'de genel başkan olamaz. Dolayısıyla bu siyasi yapılar kendi eleştirilerini, öz eleştirilerini, muhasebelerini önce yapmalı, yapmalıdırlar.
Zaten süreç liderlerini doğurur.